Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bakım tamamlanmış, hesabımız gelmiş. Öncelikle bugün Kadir Gecesi. Allah Teala şimdiden yapacağımız ibadetleri kabul etsin. E, siz bu videoyu tabii bir, birkaç hafta sonra izleyeceksiniz muhtemelen. Hemen hesabımıza gelelim bakalım neler var neler yok. Ben de işten yeni geldim. Saat şu an dört kırk beş. Evet, isim denedim olmadı. Furkan'ın ismini yaptım bakayım. Güzel duruyor ya. Hoşuma gitti, bakalım bir hafta bu isimle takılalım. Zaten dönene kadar kendimize bir isim buluruz. Birkaç tane büyük harf, yani rastgele birkaç tane büyük harf yazacaktım. Dedim yine sallamayayım rastgele harfler. Direkt ben şey yaptım. Furkan'ın ismini yaptım. Çok hoş oldu. Şimdi bizde metaller, itemler var. Bir pazar düzeni yapalım kendimize. Sonra tekrar gireriz. Evet arkadaşlar, girdim. Pazarlığı kurmadan bir bakayım dedim önce. Şöyle tanesi yirmi beş M'den iki yüzlü bir e, yüzü çıkan okey sandığı buldum. Şöyle alayım arkadaşa, hayırlı olsun. E, başka da yok. Bunlardan almak istiyordum. E, şunun tanesi birkaç em fazlaya geliyor. Belki alırım, belki almam. Şu anda şimdi pazarımı kuracağım. Bir tane eşya kurdum daha. altmış sekiz günlük offline'ımız var. Şimdi tamamlayacağım bakalım. Ben pazarımı kurdum şöyle. E, şu yeni şamazlarının doksan dokuzdan attım. Çift yara çift delici kıyanet hançerimizi yüz seksen beşe attım. Şöyle bir fiş var. yüz ona attım. Benim değil bu. E, Kuzey Rüzgar taşları ve diğer satılmayan üç beş item getirdim. Yer olduğu kadar. Şu an boşaldı komple. Bakalım, ruh taşı da okuyorum. Hamle de geçti. Hemen zenle düzelttim. Eksiye düştük. Lucy yüzüğü aldım yanıma da. Onu da geliştireceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yüz on alıyoruz arkadaştan. Kabul edelim bakalım. Doğrudur diye. Ee, Ege'de alıyorum. Hatta şöyle ruh taşı da koyayım kendisine kabul etmeden önce. yetmiş beş onluk bir item alacağım Dandanakan'dan. O yüzden alıyorum. Ege'deyiz. Dandanakan'da da kendisine zırh çekeceğim bir tane. Doğrudur yazdı herhalde. yüz won'u aldık. Hellboy. Şimdi şu arkadaş e, vermişti yüz won'u. İsmail Eymen diye bir pazar. Şurada. yetmiş beş won'a bir şaman zırhı. Çift el on, pençe on, ok on, bıçak on beş. Şöyle yetmiş beş won'dan alayım. Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır. Hayırlı olsun yazalım. Şu zırhı da şöyle arkaya koyalım. Geçişte arkadaşa vereceğiz. Ege'de de yüz onumuz oldu bakalım. Şöyle Archie diye bir arkadaşa e, toplam kaç tane sattım? yirmi beş yirmi altı tane metal sattım. Onun parası burada. Bakalım daha alırsa altı nokta sekiz ondan falan diye bağırıyorum. Satarsam çok güzel olacak. yediden biraz zor. Piyasada çok var. Arkadaşlar şöyle bir kostüm alıyorum. Kılıç çift eli bıçak on beşli yetmiş won'dan. Şöyle alalım. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. Keşke kadın olsaydı. elli iki günlük on numara olurdu ama en azından hazır olana kadar e, süre sorun, e, süresinden sorun yaşamayacağız. yetmiş onu aldık. Tam kombinime uyacak fiş bu. Oğlum bunun elli won falan olması lazım. Bu nasıl bir fiyat lan? Bunu o fiyata koymuşsun. Adam uçmuş ya.
Şöyle arkadaşa zırhını geri vereceğiz. Ee, dedim Ege'deki hesapla yaz. Anlamıyorum ama arkadaş ekli olan hesapla yazdı. Hemen şöyle bir kontrol edelim bakalım. Şimdi bunu bur-, buraya tıkladığımda tamam. Aynen. Tamam. O hesapla yazmış. Geçelim şeyini verelim arkadaşın o zaman. Şöyle e, bu pencereyi kapatıyorum. Bakıyorum. Sen de mi yazalım? Adamın zırhı sonra çöp möp olmasın. Ben de yazdığını kabul edeceğim. Kendisine de hayırlı uğurlu olsun bakalım. Hadi hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle bir dolunay alıyoruz elli beş won'dan. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun. elli iki ortalama. Bir yarı insanı var. on iki ateşin gücü, on sekizde S T R'si var. Çok güzel bir dolunay oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Ee, bu parçalardan birini değiştireceğiz. Hayırlı olsun diyeyim adama. elli won demiştim de sonradan dedim beş won için laf yapmayalım. Sağ olsun, bu elli üç orta tekabül ediyor aşağı yukarı. Artık, e, elliyi geçelim. Bu kırk altı sayabiliriz bunu, kırk altı kırk yedi. Bu şaman için ideal. Artık bunlardan birini değişiriz. Bu da yeni silahımız oldu. Muhtemelen savaşçı yaparız bunu. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, metal satmaya devam ediyoruz. Şöyle tanesi altı nokta sekizden satacağım arkadaşa. Onlu onlu altı nokta altmış sekiz ondan veririm. Her verişte göstereceğim. Şöyle ilk partiyi verelim. Şöyle ikinci partiyi verelim. Şöyle üçüncü partiyi de verelim. Arkadaş da alacak herhalde, bitirebilir burayı. Arkadaşlar bir de şöyle bilezik aldım dün. Yani gördüm, Furkan'a söyledim. Alayım mı almayayım mı? Şimdi gümüş bilezik on delici on beş büyü beş yarı. Şimdi bak burada sorun yok. Efsun'un da pek bir sorun yok. E çünkü üçünü de full oran alamazsınız. Ama beyaz altın bilezik olmadığı için yaklaşık bize bir bin H P falan eksik verecek. Yani sekiz yüz altmış falan ama, e, benim petim de yüzde on dokuz nokta iki verdiği için bin H P falan oynuyor. Pek içime sinmedi ama bunu da altmış won'dan aldım. Hani arkadaşa hayırlı olsun. Yine bir on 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 ya da aynı bu Efsun'da bir beyaz altın bilezik bulursam, e, çok iyi olur. Delicisinin on olması benim için çok önemli. Bedenseliz. Silahı da geçen aldık, hatta birkaç dakika mı önce? Bu videoda aldık birkaç gün önce. Delicisiz yüksek orta döndük. Bilezikten tam delici almam şart. Yani böyle bir şey aldım bakalım. H P çok düşmezse kullanacağım. Bunu Efsun'a falan bırakırız. Şöyle arkadaşa da metal vermeye devam ediyorum. E, hepsini aldı. dört tane kaldı. Şimdi altı nokta sekiz çarpı dört yapayım. yirmi yedi nokta iki won. Tamam, bu yirmi yedi won verse yeter bana. E, şunları da kabul etsin kendisi. En son verişimde toplam parayı göstermeye girerim. Şöyle son satışımızı da yapıyorum. yirmi yedi ver demiştim ama önem daha verdi. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. E, altı yüz kırk won paramız oldu.
Vay be. Oğlum metal kalmadı lan envanterde. Demirci lazım mı acaba adama? Bu işi yapın ya. Bak adama hala lazım mesela bak. dört envanteri boşalt. Bir çar aç. yüz seksen tane. Ivırı zıvırı çıkar. yüz yetmiş taneyi geçir. Yani altıdan alsan hani ortalama. yediye satsan bir won kar bak. yüz yetmiş won kar. Gidip gelmesi altmış won tutuyor arkadaşlar. App kuponu ile en fazla. yüz on won karınız kaldı. Yani yapın. Bazı arkadaşlar sürekli oyundan, alttan, lan geçen Discord'dan G M demiş ki geçen bakımda geçiş olmadı ya. Geçiş olmayacak. Millet yazıyor ne oldu yaralıyım. Yok ebenin götünü gördün mü? Oğlum ne oluyor lan? Sakin olun ya. Ben milletin ailesini mi öldürdüm? Kendi kendimize oynuyoruz şurada anasını satayım ya. Ne siz de yapın abi, siz de yapın bak. Büyülü metal yedi won satılır. Piyasası yedi won. Ben altı nokta sekizden verdim. Çok vardı. yüz on bir tane vardı. Getirin satın altı nokta sekizden. Gidin hatta beş buçuğa alın. Kendi serverınızdan. bir nokta üç won kar edin. Toplayın dört envanter yüz elli won olsun. Yani daha ne yapayım ben arkadaş? Anca saldırıyorlar bana. Şaman'da bir satış olmuştu yirmi won. Bayağıdır item falan gitmiyordu, şaşırdım. Onu aldım. Şu bileziği Efsun'a bırakacağım. Ben yüzde yirmide veriyorum hep, biliyorsunuz zaten. yüzde yirmide bırakalım bakalım. beş yara on derece on beş büyü. Bab olsaydı tamamen içime sinecekti. Bunun tek sorunu benim için şu an vereceği bin ipi. Ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Oldu bir kere. Hayırlı olsun. Aldık artık. Belki bir elli S T R gelir. Ee, aynı Efsun'un elli S T R'si yüz elli won'dan satılmıştı çünkü. En azından değeri artar kullanmasam bile. Az bir şey de okey sandığı alayım yirmi beş M'den. Bir iki yüz de almıştık. Para çok artık. Bir, bir, bir iki yüz üç yüz tane daha bulursam iyi olur. Evet şöyle yirmi beş M'in biraz daha altından buldum. Adam elli kurmuş. ellilerini alalım bakalım. Bir iki yüzlüyü geçeceğiz galiba. Şu an dört yüz on altı tane oldu. Daha var ama almayacağım. Adamda bir iki yüzlü var. Bir tane de yüzlü var, üç yüzlü. Ama bir buraya o kadar para bağlamayayım bakalım. Belki alırız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir dolunay alacağım. Ee, biliyorsunuz Dandanakan'da zaten elli iki orta almıştık. Normalde hiç deliciye bulaşmayacaktım. Hani delicim seksen altıda kalacaktı bilezikle beraber. elli iki, elli üç, elli dört ortalama. Hani saf hasarı artıracaktım. Ama şimdi benim tahminime göre buradaki otuz beş S T R ortalama bir dört ortalama eder. kırk dokuz diyebiliriz. E, üç dört ort içinde on delici, yani garip düşündüm dedim. Bu daha mantıklı olur. Almaya karar verdim. Şöyle yetmiş beş won'dan çekelim. Hayırlı olsun. Bu arada satış olmuştu biraz, onu aldım. O sayede çektim. Şimdi bizdeki kırk yedilerden birinde şimdi ben Dandanakan'da pazara atarım. on numara oldu şimdi böyle. Ee, bu savaşçı olarak kalır.
O elli iki ort bir yaralıyı da muhtemelen ninja yaparım. Ya da bunu ninja yaparım. O şekilde bir takas yaparız. Bu güzel oldu. Bu aşağı yukarı kırk dokuz ort falan. Şöyle kendi kendime dolunun hasarına bakmaya geleyim demiştim. Tabi komple V S'li küstüm. Metin taşı falan yok. Yeşil pot bile yok çarda. Şöyle beşli metin varmış. Domuz falan da yok. Hasar nasıl? Ha, neredeyse değil mi? Aynen. üç nokta dokuz. dört desen dört dört sekiz K neredeyse. Dolunay gerçekten güzel. Saf hasar olarak iyi. Bizde daha metin taşı yok, manı yok. Güzel dolunay almışız gerçekten. kırk yedilerden birini pazara attım bu arada. Şu an işte artık güzel buldukça kötüsünü ata ata ilerleyeceğiz. Patlatalım bakalım. Demin öldüm. Hayvan gibi vuruyorlar ya. Ben de bakmadım. beşli de patlatmış olduk. Aslında gidip eldiven kasılabilir ama hiç uğraşasım yok gerçekten. B K'ları toplayalım bakalım. Hattı sayılır bir şey var mı acaba? Bir tane de fasulye düşmüş. Çok güzel. B K olarak pek hatı sayılır bir şey yok. Bunların hepsini yere atacağız. Bir tane fasulye çıkmış. İyi güzel. Test yaparken de bir on beş yirmi M kazandık. Şöyle bir tılsımın diyorum. on, on sekiz on arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ee, beş kopuş, beş yarı, beş savunma, üç de direnci var. Direnci biraz az ama gerçekten bedava. Efsun'u çok güzel. Hayırlı olsun. Direnci bunun altı olsaydı muhtemelen bir yüz elli iki yüz on olurdu. on olsaydı da dört yüz beş yüz on olabilirdi. Ve hepsi tam olunca çok ediyor. Arkadaşlar şöyle bir fiş alıyorum. Çift el bıçak ve ok on beş. Tam bana oturuyor. E, ok yerine pençeli alacaktım ama vazgeçtim. Oktan çok yiyoruz. Zaten de bulamadım. Arkadaşlar hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle iki tane de item aldım. Onu da göstereyim. Yakut aldım bir tane. E, çift ort S T R. Savunmalıyı çıkaracağız. E, ortalama zarardan çok yiyorum. Düz vuruşlardan. Şöyle bir bu fişi de aldım. altı won diye aldım. Şu da otuz iki M'di dedim alayım. Aynı pazardaydı üçü. Bir de şu. E, on yere on beş oklu savaşçı kaskı aldım. altı yedisi değişmelik. Bunu da on ondan aldım. Güzel kask. Eğer büyü ihtiyacın yoksa yüksek levelde beceriyle kapanabiliyor az çok. Kostüm kaskı zırh mırhla bilezik falan kapatırlar. Çok güzel kask. Bu on yere on beş oka zaten on beş büyük olunca bin won diyorlar. Bunun on on onuna da dört yüz on diyorlar. yirmi beş won'a falan satacağım bunu. Güzel kask. Belki kırk elli ediyordur da arkadaşa satacağım. Şu moral bozdu ya. Bu da yeni gelmiş. Ben cam aldım. Akşamında geldi. Benimki ne kadar aldım ben? Göstereyim şöyle bakayım. yedi günü mü? beş günü var bak. Ucundan gözüktü. Eskiden de böyleydi.
Aynı. Epi de aynıydı hatta. Aynen öyle. Tamamen böyleydi eskiden. Biraz ucuza geliyordu. Yine aynı şeye döndü. Artık moral bozdu be. Biraz ep kuponu alacağım. Şöyle bir üç yüz eplik falan. Ee, bir tane sandık var, indirime girmiş. Açalım bakalım onu. Epleri ayarlayayım geleyim. Şimdi epi ayarladım. Merak ettiğim şöyle bir şey var. Bakın şimdi. İndirimli ürünlerde onlu sandık var ya, bu altmış gün çıkandan. Bu ne kadara geliyordu? Neyse biz o altmış günlük açalım. Şimdi bunun markası acaba üç yüz doksan mı olacak? Ben onu merak ediyorum. Aynen. Şöyle bir açalım onlu. Paralı asker lisansı ve iyileştirmesinden çıktı. Kalan yedi tane için nesne depomuza bakalım. Kostüm çıktığını düşünmüyorum. Aa. Ulan be. Lan var ya dedim, şaşırdım. Kötü çıktı be. Şimdi bir dakika. Biz ne kadar verdik kardeş? altı tane lazım, on iki won verdik. Doğru mu? Şunları alalım bakalım. Bunun bir de ticareti yoktur şimdi var ya. Bunlar dursun mu burada? Şunu da alalım. Üst üste koyarız. İşe bak ya. Bunları alayım mı lan? Bizim depoya falan atarız. Dursun ya. Şimdi on beş günlük kostüm, otuz günlük kafalık. otuz günlük kafalık dört beş won etse, iki won etse tabi yine yarı yarıya falan zarar var. Bir denemiş olduk. Bir de marka geldi. Marka da önemli. Arkadaşlar şöyle Enes'in kalkanını alıyorum. on sekiz blok on yere. üç de zehirlemesi var. yüz yirmi beş won'dan alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşa. Şöyle yazalım kendisine. Kalkana bir daha bakalım. Boş yere alalım şöyle. Evet. Birinci eklenen bonus yüzde yirmi beş. Çok güzel. üç yetmiş beş mi ne yapıyor? on sekiz blok on yere üç de zehir. Tertemiz. Bol bol levrek basarlar şimdi bundan. on numara. Şöyle arkadaşlar Ege'deyiz. Furkan'a birazdan silah alacağız. Borcu iki yüz kırk won oldu. altmış won'la alıyorum. Onayladı kendisi de. Teşekkür ederim. Vallahi para iyi oldu. Demin bir won için var ya köyde on M direniyordum. Burada dursun silahımız. Birazdan da Dandanakan'da çok güzel bir şey alacağız ona. Manyak bir şey. Arkadaşlar şöyle bir kostüm başlık aldım. on won'dan aldım. Şöyle on yere on beş büyü de alalım dokuz won'dan. Bunları bir aktaralım. Şöyle halledelim bakalım. Alıcı, verici. Şöyle on yere on beş büyü elli yedi günlük bir lubunyamız oldu. Ne oldu lan? Galiba internet gitti. Evet, internet gitti ama sanırım oldu. Aynen bu olmuş. Şaman'da da aldım kostüm. on won'dan aldım bunu. on bir won'dan pardon. Bunu zaten savaşta aktaracağız. Fiş açtım, bunu da aktardım. Hepsi tamam şu an. Arkadaşlar yirmi tane şeftali, yirmi tane leylek aldım. Toplam dört yüz elli altı M falan tuttu aşağı yukarı. İşte şeylerle beraber dört yüz seksen M deriz biz buraya. En son geleceğim bakalım ne çıkacak. Evet, yüzlü yüzlü deneyeceğim. yirmilik on dakika. Bir tane çıksa yetiyor.
Başladık bakalım. Bir tane yirmilik on dakika çıksa yetiyor. Bir tane çıkarsa yaklaşık altı won, beş buçuk won ediyor. Biz de neredeyse beş won harcadık. Son iki, evet. Biraz fazla almıştım zaten. Arkada yok değil mi? Bakıyoruz bakalım neler çıkmış. yirmilik üç dakika. Tamam, kullanılır. Güzel. on iki, on iki, on iki, on. Hadi, sekiz ne kardeşim, gözünü seveyim. on beşlik var, güzel. Bir tane yirmilik daha arıyorum. Vay be, hiç çıkmadı mı gerçekten? on beşlik beş dakika var. yüz tane. Bu da belki, gerçi ben yirmilikten aşağı kullanmam. Buradan biraz zarar var. Bir tane yirmilik bekliyordum on dakika. Hani en kötü bir beş daha. Çıkmadı valla. Evet, işte bu be. Vallahi bir deneyeyim dedim iki yüz elli m'lik daha. yirmilik on dakika bir tane çıkmış. E, yirmilik bir dakika da var. Bu da dursun. yirmilik benim işimi görür abi. Dakikası fark etmez. E, bunlara burada var mı yirmilik? Şöyle hızlıca bir bakalım. Burada yok. Bu da on ikilik. Hmm. Bir bakalım, para eden on beşlikler on ikilere atalım. Onluklar falan etmez galiba. Şu bile biraz edebilir. Arkadaşlar şöyle bir altı wonluk daha denedim. Şey beş won pardon. Toplam on iki buçuk won oldu. Şöyle gördüğünüz gibi zaten bu kendisi on üç on dört won ediyor. Şunlar da yirmilik. Böyle. Biraz pazara atmıştım. Biraz daha şöyle on iki ile on beşlere atıyorum. İşte bir won, elli M, on M, yedi M. Bu şekilde hem kar etmiş olduk hem şebnemimiz tamam oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar şöyle bir kolye buldum. Yani bu bana lazım olan değil de, e, kırk beş savunma yirmi beş won. Uygun geldi. Aldım vallahi, bilmiyorum. Koyacağım bunu buraya. yedi efsun da eklenmiş. Bıçak on, pençe on, ok on, çiftel on beş. Yani bak bu efsunları düşün. Hep aynısını söylüyorum da bu elli olsa dört yüz beş yüz won. Çok garip. Ya bu da yine yetmiş seksen etmesi lazım bakalım. Aldım. Pazarda diğer itemler ucuz değil. Bir baktım da iyi denk geldi. Kendime ikinci bir kolye arıyordum. Şöyle bir kolye alıyorum arkadaşlar. E, on beş ok, on beş bıçak alacaktım. Tam pazarı ararken pazar sahibi pazarı mı kapattı, ne oldu? Ben dedim ki beş ok eksik alırım. Onun da H P'si iki bindi. dört won daha ucuz alırım. on çan altı kılıç alırım dedim. Hem de on won yani, az para olsun diye. Çok şaşırttı beni. İyi oldu bakalım. Ya bunu şey için alıyorum. Kuşak muşak yaptık ya fantezisine. Hani yüz üç şey yüz iki bıçak falan oluyor. O yüzden alıyorum. Arkadaşlar bir pet alacağız şimdi. Şöyle mole attı arkadaşı. Verelim nakliyi. yedi yüz seksen beş günlük. Şöyle yedi yüz seksen altı olmuş. elli beş level meley. E, otuz ondan alıyorum. Nakliye satan bulamadım. Kuponla aldım. üç won'a falan denk geldi. Hayırlı olsun yazalım.
Tip üç şu an bu. bir nokta dokuz başlamış. Buna tip altı getirirsek benim pet gibi bir şey olacak aşağı yukarı. Hoş oldu. Arkadaşlar şöyle Furkan'a e, Ejder Hükümdarı alıyoruz. Kıyanet alacaktık normalde. E, yüz altmış fondan. O arkadaş bir türlü yazmadı cevap. Bulamadık, ulaşamadık. Şöyle çift yere altı çevik üç zehir artı bir de dört şimşek otuz üç fondan alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Burada da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Artık Ege'de görüşürüz bir sonraki videoda. Ve eser itemler de tamam. Güzel oldu bakalım. Her şey hoş oldu. Umarım istediğimiz gibi de hasarlar çıkarırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.